Bir kişi alır mısınız?
Neresi?
İstanbul'da Nişantaşı'nda mı oturuyorsun?
Sarıyer'de oturuyorum.
Orası neresi? Ben bilmiyorum. Ünlü bir yer mi?
Sayılır. Ya aslında tam Sarıyer değil. Kocataş'ta oturuyorum.
Sarıyer. Kocataş. Kocataş değil mi?
Evet, burası.
Ah! Ah! Uf! Ya ben ne yapacağım? Ah! Ah! Ya ben nasıl bulacağım şimdi İstanbul'u?
Oğlum. Bak mama getirdim sana, gel. Abla iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mama getirdim köpeğe. Sabah konuşmuştuk.
Köpek yok, gitti.
Kaçtı mı?
Sabahlara kadar ağlayıp milleti rahatsız ediyordu. Şikayet etmişler. Ben de koydum sokağa.
Abla küçücük hayvan, el kadar hayvan nasıl yaşasın sokakta ya?
Bana vicdan dersi yapma Allah aşkına. Git şikayet eden komşulara söyle ne söyleyeceksen. Hadi iyi akşamlar.
Vicdansız kadın ya.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
Buralarda böyle ufak, küçük bir alacalı bulacalı yavru bir köpek gördünüz mü?
Yok, görmedik.
Eyvallah.
Ah! Dur. Dur. Ah! Dur dur. Ya bir dur. Bir, bir dakika dur. Ah gel gel. Of. Ah. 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 Gel. Sen niye evde değilsin? Ha?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buralarda böyle küçük kahverengili beyazlı bir köpek gördünüz mü?
Maalesef görmedim. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Senin de mi evin yok? <laughs> Gel. Sokakta mı kaldın?
İyi akşamlar. Ya buralarda böyle küçük bir köpek gördünüz mü?
Yok kardeşim, görmedim.
Nagihan ablaya gidelim mi? Ha? Şişt. Belki dayım da gitmiştir orada. Hı? Hadi gel. Bir şansımızı deneyelim hadi.
Ada!
Seni buldum İstanbul. Ah!
Ne oldu?
Anam ayağımı burktum.
Dur hemen şöyle, şöyle gel. Gel şöyle. Niye nereden buldun?
Ah! Of!
Ne oldu?
Minibüsten inerken ayağımı burktum.
Acıyor mu çok?
Acıyor. Senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum İstanbul'da. İsmini bile bilmiyorum.
Yusuf.
Yusuf. Memnun oldum Yusuf.
Ben de.
O gün seni kaybedince çok aradım. Telefon numaram bile yoktu. Hiçbir yerde bulamadım. Seni tekrar kaybetmek istemiyorum. Bana numaranı verir misin? Ama şarjım yok.
Kalemin var mı?
Var.
Artık birbirimizi kaybetmeyeceğiz. Tamam mı?
Tamam. Başına bir şey geldiğini hissetmiştim. Ya İstanbul'da beni terk etmez dedim. Ama kimse bana inanmadı ki. Mustafa ile kavga ettiğini neden bana söylemedin?
Haklısın, söylemeliydim ama üzülürsün diye söylemek istemedim.
Ama üzüldüm. Senin için günlerdir acı çekiyorum.
Özür dilerim. Arkadaşın evi nerede? Götüreyim seni neredeyse.
Çok uzakta. Hem zaten dayım beni bulmak için oraya gelmiş. Anlayacağın kalacak hiçbir yerim yok. Bu kadar çaresiz, bu kadar kimsesiz olduğum için benden korkuyor musun?
Sen çaresiz değilsin. Sen çok güçlü bir kızsın. Ayrıca kimsesiz de değilsin. Ben varım. Gidelim mi?
Nereye?
Bize? Benim evim hemen şurada.
Tamam.
Gel. Gel bakalım.
Bakın.
Yürüyebilecek misin?
Hayır.
O zaman ben taşıyacağım seni.
Emin misin?
Artık eminim. Siz nasıl buldunuz birbirinizi ya? Ben kaç saattir bunu arıyorum.
Senin mi?
Yo. Ama artık bizim.
<laughs>
Sen nasıl buldun beni?
Ya Bozoluk'tayken sormuştum ya hani nerede oturuyorsun diye. Sen de Sarıyer Kocataş demiştin. Ne bileyim. Belki seni görürüm diye geldim işte.
İyi ki geldin.
İyi ki.
Acıyor mu hala?
Yok, şimdi daha iyi.
Hadi uyu artık. Bak Sumru Hanım sabah erken kalkar söyleyeyim. Seni görünce bir şey demez ama köpeği görünce biraz olay çıkartabilir. Öyle sabah çığlık mılık duyarsan sakın korkma, tamam mı? Ben buradayım zaten.
Korkmam o zaman.
Seni gördüğüm anda düştüm senin aşkın.
Hadi uyu artık.
Teşekkür ederim.
Nereden çıktın karşıma?
Rica ederim.
Sevdim seni, çok sevdim. Hayat yalnız yaşanmaz, senden ayrı durulmaz.
İyi geceler.
Senin gibi bulunmaz.
İyi geceler.
Sevdim seni, çok sevdim. Sevdim seni çok.
Alo, Yusuf'um? Yusuf'um sen misin? Alo, Yusuf. Yusuf.
Dede. Yok yok telaşlanma, kötü bir şey yok dede. Seni merak ettim. Dizlerin nasıl? Hala ağrıyor mu? Çalışıyorum dede. Çok çalışıyorum. Parayı biriktiremedim. Biliyorum dedeciğim, biliyorum, biliyorum. Sen demedin tarlayı geri al diye ama ben sana bir söz verdim. Emeğini zayi etmeyeceğim dedeciğim. Başım dik duracak.
Ne oldu lan? Niye eğdin kafanı?
Anam baban yok diye mi?
Hı hı.
Bak oğlum, insanın hayatta kaybetmeyeceği bir tek ailesi vardır. Nedir biliyor musun?
Nedir?
Haysiyeti. İnsan hep ona layık olmaya çalışır. Onun hatırı için başını hep dik tutar. Sen de eğme kafanı. Hadi dik tut başını. Hadi dik tut. Ha şöyle. Hiç başını eğme, tamam mı aslanım?
Tamam dede.
Ellerinden öperim. Dedeciğim iyi geceler.